Oo, saat kaç? Ay kime soruyorsun saat kaç? Bomboş, kimse yok şimdi ben. Bekle bekle bekle. Bak saat kaç oldu? Gelen giden yok.
Oo, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
Ah ah ah. Çocuklarım gelin gelin.
İyi bayram, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
Çok yaşa çocuğum,
İyi
Dokunmayın
çok yaşa.
bayramlar.
fazla.
Çok yaşa yavrucuğum. Otur şöyle ayağımın dibine anneciğim.
Gel.
Otur çocuğum gel. Ah Ariel'imin arkadaşı gelmiş. Ben de bekle.
Ariel nerede?
Ariel amcası gillere gitti. El öpmeye.
Şuraya geçmeyelim.
Gel çocuğum gel. He?
Duramıyor kadar.
Böyle oturun. Ben kuyruğum rahatsız. Kuyruğum ağrıyor bugün. Böyle çekemiyorum kuyruğumu. Böyle sallamaktan.
Olabilir. Benim de kıyafetim rahatsız işte, böyle bayramlığım yok, her gün bunu giyiyorum.
Evet. Evet sen hep aynısın be çocuğum. Yok mu annem sana bir kıyafet alan?
Öyle. Ya bir değişiklik yaptım.
Saçların değişmiş ama. Hı? Kıvırcık o.
Saçlarım hep kapalıydı. Ben kıvırcık da işte göstermiyorum ben.
Kıvırcık oldu. Şimdi siz bayram elimi öptünüz de size verecek de bir şey yok. Ne versem size?
Oo, yok efendim, olur mu? Ya kızmazsanız bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Estağfurullah.
Yani o üstünüzdeki biraz size daracık değil mi böyle, yani çok dar gibi.
Aa, daralmış mı?
Hmm.
Ya bunu annem bana küçükken almıştı. Biraz küçülmüş, çekmiş galiba. Ha?
Hmm. Kaç yaşında almıştı?
Değil mi? Vallahi 13-14 yaşındaydım, almıştı annem bunu, çekmiş birazcık.
Hmm.
Bunlar benim bayramlıklarım.
Olsun efendim.
Küçükken annem almıştı bunları çocuğum, yastığımın altına koyuyordu. Küçülmüş biraz.
Ama
Ama ben biliyorsunuz denizlerin anasıyım.
Artık yastığın altına sığmıyordur.
bir şey
Denizlerin anası.
Denizlerin anasıyım.
diyeceğim yani kızmazsanız.
Söyle çocuğum. Kızma.
Bunlar sizi rahatsız etmiyor mu uyurken?
Uyumuyorum. Bayramları giyiyorum bunu. Bayramlık bu. Bu senin bayramlığın değil mi?
Bayramlığım değil, her zamanki tişörtüm.
Ha, senin tişörtün mü bu?
Evet.
Ha? Bir kalk bir endamını göreyim. Boyun uzamış mı ya? Siz Ariel'le ne oynardınız bayramlarda şuralarda şöyle deniz toplarıyla oynardınız hep deniz
Evet.
Bu kadar büyüdüm.
toplarını. Aa, bayağı büyümüşsün maşallah.
Ya Ariel'in arkadaşı. Şey diyeceğim. Hani burada deniz kızları olacaktı, ziyafet olacaktı. Hani ziyafet nerede? Ben ziyafet için gelmiştim buraya.
Ziyafet bayramın üçüncü günü olur bizde çocuğum.
Hmm.
Bayramın üçüncü günü tekrar geleceksiniz.
Hayır.
O zaman kalk gidelim hadi.
Yok.
Hayır, ben biliyorum nerede olduğunu ziyafetin.
Neredeydi?
Balıkların da en dolduğu yerde.
Doğduğu.
Hayır, dolduğu.
Dolduğu yerde.
Yani çok oldu.
Doğduğu yerde.
He, o taraflarda şeyler var. Hamsiler var. Bu taraflarda lüferler, bu taraflarda palamutlar.
Hamsi nerede?
Hangisini isterseniz. Ama bayramın üçüncü günü geleceksiniz çocuklar.
Hmm.
Bütün deniz kızlarının çeşit çeşit sevdiği yemekler var.
Sen ne seviyorsun en çok şu anda?
Şu anda. Ben her şeyi seviyorum.
Aa, ne güzel. Süper.
Bana sormayın, ben şu anda yumurta seviyorum.
<laughs> Yumurta. Tacın düştü çocuğum. Sen nerelerin prensiydin? Ben seni tanıyorum. Gözün bir yerden ısınıyor ama.
Ben bizim buralardanım ya. Bizim buralardan prensim.
Bizim buralardan prensin.
Bizim buralardan prens.
Tacın düştü yavrucuğum.
Boş ver zaten.
Kullanmıyorsun.
Olmuyor zaten işte.
Küçül.
Yalnız sen yıkandığında bu saçı nasıl tarıyorsun?
Ay, ben de onu merak ediyorum. Nasıl tarıyorsun çocuğu?
Ben taramıyorum be, böyle normal hali bu.
Karışmış ondan. Keçe gibi olmuş.
Keçi. Ya bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hamsilerin evi nerede?
Söyle çocuk.
Hamsilerin olduğu yerler.
Hamsilerin olduğu yerler o taraflar. Ben size hamsi ikram edeyim o zaman.
Hmm.
Şu tarafa doğru gidebilirsiniz, hamsilere doğru.
Hmm.
Ben de böyle gelirim yavaş yavaş.
Ya, yani benim en sevdiğim ziyafete doğru mu?
Hamsi mi seviyorsun? Ne seviyorsun?
O masada sevdiğim şeylerin hepsi var. Biz gelirken oralara bakmıştık.
Tamam, koş. He, o zaman koş, senin karnın acıkmış. Boyuna karnını böyle yapıyorsun sen.
Evet. Karnı acıkmadığı zaman zaten böyle oluyor.
Değil mi? Boyuna karnını kaşı.
Acıkınca böyle oluyor.
Ama bak çok yeme anneciğim. Tamam mı? Çok yeme. Sonra böyle bana benzersin. Çok yeme.
Aman ne olur ne olur yeme bak şu an.
Sen şişko değilsin ki.
Ay canım, öperim değil miyim? İşte kıyafetlerin daralmış dedi prens bana da ondan biraz. Gücüme gitti.
Anneme bile bu kadar ilgi göstermedin ya.
Tamam çocuklar, hadi gidin. Bayramın üçüncü günü yine gelin.
Neyse. Üçüncü günü yine geliriz.
Tamam mı?
Tamam, hamsi yoksa şey insan yapımı bir şey de yeriz.
Bekleyeceğim. Hamsi var.
Ham ya o. Ondan.
İnsan yapımı bir şey yersin.
Hadi.
Hadi gidelim.
Çocuklar ne tarafa? Hamsi ise bu tarafa.
Hamsi.
Ham hamsi istiyorum ben.
Hamsi. Ha, hadi görüşürüz anneciğim.
Ben ham istiyorum.
Bay bay çocuklar. Bay bay.